Bir Türk vatandaşı olarak Kayseri T C Erciyes Üniversitesi'nin önünden sesleniyorum. Daha önce bu Erciyes Üniversitesi'nde Türkiye Cumhuriyeti Erciyes Üniversitesi yazardı. Fakat kapı tadil edilecek diye bu yazı kaldırıldı. Beş gün önce gördük ki T C kaldırılmış, sadece Erciyes Üniversitesi yazıyor. Sayın Rektör, siz atamayla geldiniz. Size denk gelmiş olan bir dönemde olabilir. Ama bu yazının konulması, T C ibaresinin tekrar yerine takılması da sizin talimatınızla olacak. Daha önce Sağlık Bakanı Türkiye genelinde aile sağlık merkezlerinden T C'yi kaldırdığında birçok Türk vatandaşı ayağa kalkmıştı. Ve o zaman T C'yi kaldıranlara şöyle deniliyordu: alnımızı orada okutacağız, ne mutlu Türk'üm diyene deniliyordu. Bakın bunlar bugün azalmadı. Siz bizim sinir uçlarımızla oynuyorsunuz. Burada olmayan bir şey istemiyoruz. Burası Türkiye Cumhuriyeti, burası da Türkiye Cumhuriyeti Erciyes Üniversitesi. Biz bu noktada iki bin on altı yılında on beş tane şehit verdik. Teröre şehit verdik. Bu insanların anısına anma günü yaklaştığı günlerde bu T C yerine takın. Ya da cebinizdeki kimliği çıkartın, üzerinde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı yazıyor, T C numarası yazıyor. Birbirimize ifade edersek biz Türk vatandaşıyız diyoruz. T C'ni söyle diyoruz. Erciyes Üniversitesi'nin önünde var olan T C ibaresini takılmış olmasının vatandaşa sözünü verin. En kısa zamanda T C yerine takın. İYİ Parti Grup Başkan Vekili olarak sosyal medyamızdan biz duyurumuzu yaptık. Ama hala beş gündür bunun yerinde takılmamış olması, siz bize bir şeyleri unutturmaya çalışıyorsunuz. Asla unutmayız. Biz bu ülkede kan döktük, bu vatanı bize al bayrağı biz kanla boyadık. T C ibaresi bizim gurur kaynağımızdır. Hem nüfus kağıdımızda hem de Türk mal varlıklarında T C ibaresinin olması çok normaldir. Bazı belediye başkanlarımız T C'yi kaldırdılar. Biz onlara da sesleniyoruz. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Burası Türkiye Cumhuriyeti'nin belediyeleri. Burası da Türkiye Cumhuriyeti'nin üniversitesi.